Müyesser Yıldız, biri laikler beyin özürlü demiş. İsmi lazım değil, iktidar medyasının yazarlarından birisi geçen hafta laikler beyinsiz adamlar, beyin özürlü olmasa laik olmaz zaten dedi. Bu iddiasını ise şu dikkat çekici örnekle açıkladı. İslami semiyolojik düzen olmasaydı Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'un İslami kimliğini dümdüz edecekti. Bunu anlamıyor insanlar, salak millet. Laiklerin kafası basmıyor, beyinsiz adamlar, beyin özürlü. Beyin özrü olmasa laik olmaz zaten. Beyin sorunu var ortada. Sonrasında tepkiler üzerine şöyle özür diledi. Türkiye'deki laiklik uygulamasının milletin burnundan getirdiğini, başörtüsü örneğinde olduğu gibi zulme dönüştüğünü söyledim. Zorba laiklik anlayışını eleştirdim. Kimseyi aşağılayacak biri değilim. Canlı yayında söylediğim sözler maksadını aşmış. Özür dilerim. Söz konusu yazarın Fener Rum Patrikhanesi örneğini ele almadan evvel bir hatırlatma yapalım. Erdoğan da bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul Belediye Başkanı iken şuna dikkat çekmişti. İstanbul'da Patrik Bartolomeos, ekümenik yani Cihan Patriği adı altında siyasete soyundu. Bu laik devletçe nasıl değerlendirilecek Patrik dünya siyasetinde? Demek ki Fener Rum Patrikhanesi laikler ve laik devlet yüzünden güçlenmiş. İslami semiyolojik düzen, göstergeler, imgeler ve semboller üzerinden yapılan analizler olmasa İslami kimliği dümdüz edecekmiş. Biliyorsunuz bir Türk kurumu olan Fener Rum Patrikhanesi ve bir Türk vatandaşı olan Patrik Bartolomeos'un Lozan'ı nasıl çiğnediğini her fırsatta öyle imge veya sembollere gerek olmadan somut olaylarla anlatmaya çalışıyorum. Sadece son iki yılda yaşananlardan bazılarına bakalım. iki bin yirmide dönemin A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo İstanbul'a geldi. Patrik Bartolomeos'la görüştü ve Ankara'yı muhatap almadan döndü. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy dışında Ankara'nın gıkı çıkmadı. A B D cenahı ise Pompeo'nun ziyaretiyle ilgili şu açıklamayı yaptı. Bu ekümenik patriktir. Ortodoks Kilisesi'nin başıdır. Bu üç yüz milyon inanan demek. Bir diğer yüz milyonu da Rus Kilisesi'ni takip ediyor. Ancak kritik bir küresel rolü var. Rolü inananların sayısının on binleri bulduğu Türkiye ile hiçbir şekilde sınırlı değil. Ekümenik Patrik, dini özgürlüklere ilişkin görüşleri kritik olan küresel bir figürdür. Bu yüzden bakan onunla görüşmeyi seçti. Başka, Fener Rum Patriği Bartolomeos da Ayasofya'nın camiye çevrilmesine tepki gösterdi. A K P'nin FETÖ projesi dediği dinler arası diyalog toplantısı için Vatikan'a gidip Papa ile görüştü. Erdoğan randevu bekleye dursun, Bartolomeos Beyaz Saray'da resmi davetli olarak ağırlandı. Tüm görüşmelerinde ekümenik olduğu vurgulandı ve İstanbul için Konstantinopol denildi.
A B D'nin yeni Ankara Büyükelçisi Jeff Flake, Erdoğan'a güven mektubunu sunduktan üç gün sonra söylendiği gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu değil, ilk olarak Patrik Bartolomeos'u ziyaret etti. A B D'nin İstanbul Başkonsolosluğu da bu ziyareti Büyükelçi Flake ve eşi Shirley Flake, Ekümenik Patrik birinci Bartolomeos'la bir araya gelerek Ayayorgi Kilisesi'ni ziyaret ettiler. Büyükelçi, A B D'nin Türkiye'de ve dünyada din özgürlüğü ve Doğu Ortodoks topluluğuna desteğini yinelediği ifadeleriyle duyurdu. Patrik Bartolomeos, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'a bir protesto mektubu gönderdi. Yetmedi, Sümela Manastırı için Pontus Rumlarının en kutsal ibadethanesi dedi ve bu manastırın Patrikhane'ye bağlı olduğunu bildirdi. Bartolomeos'un tüm Yunan yetkililerle Türkiye'deki yabancı büyükelçiler tarafından Ekümenik Konstantinopol Patriği sıfatıyla kabul edilmesi vakayı adiyeden hale geldi. Keza yabancı devlet başkanları ve başbakanlar tarafından telefonla arandığı birçok ülkeye resmi ziyarette bulundu. Mora isyanının elebaşılarından olduğu için Padişah ikinci Mahmut tarafından Patrikhanenin girişinde idam edilen Patrik beşinci Gregorius'u şehit sayıp ölüm yıldönümünde törenle andı. Yabancıları geçtik, İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce'yi bile ekümenik sıfatıyla kabul etti. Lozan'a göre sadece İstanbul'daki Rumların dini meseleleriyle ilgilenmesi gerekirken, bırakın çok sayıda il ve ilçemizde sözde metropolitlikler açmasını, yurt dışında birçok kiliseyi kendisine bağladı. Geçtiğimiz ay ortasında gerçekleştirdiği Atina ziyaretinde A B D'nin Yunanistan Büyükelçisi tarafından Konstantinopolis, Yeni Roma'nın Başpiskoposu ve Ekümenik Patrik Hazretleri unvanıyla takdim edildi. Son olarak yirmi sekiz Haziran'da Avusturya Meclis Başkanı Wolfgang Sobotka'yı kabul etti. Aynı gün A B D Büyükelçisi Jeff Flake'in A B D'nin Bağımsızlık Günü münasebetiyle verdiği resepsiyona katıldı. otuz Haziran'da bir grup Avrupa Parlamentosu üyesini ağırladı. bir Temmuz'da da Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanı'nı kabul etti. Görüşmede iki bin on dört yılında Konstantinopol Ekümenik Patriği ve Macaristan Başbakanı Viktor Orban tarafından imzalanan işbirliği anlaşması ele alındı. iki bin on sekizde de yine Patrik'le dönemin Ukrayna Devlet Başkanı Poroshenko arasında bir anlaşma imzalanmıştı. Ve dahası bizzat A K P kurucusu eski Milli Eğitim Bakanı Profesör Hüseyin Çelik on bir gün önce Cumhurbaşkanlığından şu anda yazılan yazılarda Sayın Bartolomeos'a Ekümenik Patrik sıfatıyla yazı yazılıyor. Bir devlet olarak zaten bunu ekümenik olarak kabul ediyoruz dedi ve bunu yalanlayan tek bir yetkili çıkmadı. Anlaşılan laikleri beyinsizlikle suçlayan o yazar bu olan bitenleri duymadı, görmedi veya bunların C H P iktidarında yaşandığını zannediyor.
Tabii ki öyle değil. Bilmemesi ve görmemesine imkan olanak yok. Zannımca Fener Rum Patrikhanesi örneğiyle baltayı fena halde taşa vurduğunu anladı da o yüzden laiklerden değil aslında iktidardan özür dilemek zorunda kaldı. Şuraya geleceğim. Patrikhane ile ilgili hemen her yazımda burasının Fatih Kaymakamlığı'na yani İçişleri Bakanlığı'na bağlı olduğunu vurguladım. Ve A B D'ye karşı mangalda kül bırakmayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu uyuyor mu diye sordum. Ne oldu duydunuz mu? Erdoğan üç Haziran'da valiliklere ülkemizde akredite büyükelçi, maslahatgüzar, başkonsolos ve uluslararası kuruluş temsilcileri başta olmak üzere yabancı temsilcilik mensuplarının bakan ve valiler dahil diğer tüm kamu kurum ve kuruluş yetkililerinden telefon görüşmesine dahil olmak üzere randevu taleplerinin resen karşılanmaması, taleplerin Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü üzerinden yapılması ve Dışişleri Bakanlığı'nın görüşünün alınması talimatını verdi. Bu talimatı ise ilk olarak İstanbul Valiliği uygulamaya koydu ve gereği için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na gönderdi. Böylece devletin gücünün İmamoğlu'na yettiğini ama Fener Rum Patriği Bartolomeos'a yetmediğini gördük. Müyesser Yıldız.